Finaldeyiz efendim. iki yüz adetle yola çıktık. Fakat orijinal kıvırcık, orijinal renk, boyasız saçlarımızla iki yüz adetten sonra sadece yedi adet ekleme yaptık. iki yüz yedi adet olarak nazar boncuklu bir şekilde harika bir saç, e, çalışması yaptık.
Evet. Nefis oldu.
Lokum gibi. Şunun da altını çizmek istiyorum. Uçlarını, kırıklarını kestikten sonra su, suyla ıslatıp köpükle şekil verdik. Sadece elle şekil verdik. Vigo yapmadık, fön tutmadık çünkü tülertmek istemedik. Hava yetmiş derece sıcak olduğu için. <laughs> O yüzden yarım saat içinde zaten kendini toplayacak. Biz şu an, e, kurumaya başladı bile. Yukarıda klima çalıştığı için. Söz size bırakıyorum. Çok uzatmayacağım. iki yüz yedi adet taktık.
<laughs> iki yüz yedi.
İlk kez medikal kaynak tecrübesi. üç ay önce konuştuk, tanıştık. üç ayda da sıkı takip ettim. Bütün takipçilerimiz gibi.
Evet.
Şimdi bize gelmek isteyen gönül rahatlığıyla gelebilir mi?
Koşarak gelsinler.
İçine sindi mi?
Kesinlikle evet, içime sindi.
İyi ki gelmişim diyor musun?
İyi ki gelmişim diyorum. Çok geç kalmışım diyorum. Ama e, evet, çok erteledim.
Hatta çok erteledim diyorsun. Nasip bugüneymiş.
Ama evet, aynen öyle.
İyi ki geldin. İyi ki bizi tercih ettin.
İyi ki geldim. Çok güzel, çok kolay bir süreç oldu.
Emin ellerdesin.
Acısı yok, ağrısı yok. Çok güzeldi. Bol sohbetli, çaylı, kahveli. Çok güzel.
Oynamalı gülmeli.
Oynamalı, gülmeli, müzik dinlemeli.
<laughs> Ama şöyle bir durum var. Bu senin güzel enerjinden kaynaklanıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu senin hayat enerjinden, pozitif enerjinden, harikulade bir, e, hanımefendiliğinden kaynaklanıyor.
Tamam.
Tüm hanımefendiler bizim baş tacımız.
Teşekkür ederim.
Yeter ki tereddüt etmeden gelsinler. Bizi zaten yedi yirmi dört arayıp fikir alışverişi yapabilirler. Ücretsiz analiz de yapabiliriz. Gelebilirler. E, keşif yapabiliriz ki sen bir saat görüşmeni yaptın.
Evet, ön görüşme yapmıştık.
Biliyorsun.
Evet, evet.
E, Nisan'da görüştük, geldin, tanıştık.
Evet.
E, Temmuz'da da saçlarını yaptık. iki yüz yedi adet medikal kaynak, orijinal kıvırcık, orijinal dokusu dalgası.
Evet. Benim gibi.
Heh, senin gibi full orijinal.
Hiç farkı yok. Evet. Evet.
Senin saçının karakteri de böyle olduğu için kırıklarını kestik.
Evet.
Senin saçın da boyasız ve işlemsiz temiz bir saç, pırıl bir saç.
Evet.
Ona yakışan karakterde, enerjine de hitap eden.
Evet.
Orijinal kıvırcı mı? Evet, orijinal kıvırcı.
Orijinal, evet.
Sadece köpük ve su var. Başka hiçbir şey yok. Evet.
Yık açık.
Yıka çık.
Yık açık.
İstediğin gibi sağa sola savurabilirsin.
Evet.
Nasıl taraman gerektiğini, reflekslerini söyledik.
Evet. Uçlardan itibaren, evet.
Ve bunun birlikte, bununla birlikte şimdiki mevcut durumda ağırlık var mı?
Bölerek. Hayır.
Batma var mı?
Hayır.
Şöyle yaptığımda canının yandığı bir yer var mı?
Hayır.
Tatlı tatlı.
Hayır.
Gerçekten soruyorum.
Hayır, gerçekten söylüyorum ben de.
Yok.
Gayet yani, e, kendi saçım yani.
Harika.
Hiç, evet.
Bütünlüğü yemin etsen başını ağrımaz. Aradaki tek fark onu tutan keratin var.
Aynen öyle, başım ağrımaz.
O bile yüzde yüz gerçek orijinal keratin.
Evet. Yani.
Birinci sınıf kalite. Çok şükür kaliteden ödün vermiyoruz.
Çok memnunum. Lütfen çıkın çıkın gelin.
Keyifli günlerde kullan.
Evet.
Ali Tuncel'in yeni marka yüzü oldun. Şu an ilan ediyorum.
Ay, teşekkür ederim.
Yeni marka yüzümüz Fulya Hanım.
<laughs> Ne mutlu. Kocaman gülüşümle. <laughs>
Fulya Hanım da kanuncu, Ağlatıyor kanunu ya.
Naçizane. <laughs> Naçizane.
Ee, müzisyen kendisi. Çok da harikulade bir insan. Artık güzel bir ahbaplığımız, hukukumuz oluştu.
Evet, bir kardeşim oldu benim.
Bundan sonra da Allah razı olsun.
Evet.
Ben de bir abla kazandım. Sağ olun, var olun.
Evet.
Yüreğinize, ayaklarınıza sağlık. İçinizden geldiği gibi tertemiz duygularla yorumlarınızı yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle yaptığımızda da hafif görünüyor mu, görünmüyor mu?
Çok mutluyum.
Bir refleksle şöyle yaptığımızda şöyle yandan gösterelim.
Evet, şöyle.
Görünme yok. Ellerinle de şöyle bakabilirsin, dokunabilirsin.
Yok, hiç yani.
Yok değil mi rahatsız eden bir şey? Bir de bu taraftan gösterelim.
Hı, hayır. Hı hı.
Şöyle baktığınızda, şöyle yaptığımızda hiç tertemiz değil mi? Mis gibi.
Şu minnaklar benim mesela.
Onlar senin.
<laughs> Evet.
Onlar kamuflaj zaten. Şu an bir de şekil verdik ya. Onlar aradan kıvır kıvır çıkıyor.
Hı hı.
İyi ki varlar. Onlar olmasa bunlar olmaz.
Evet.
İstediğin gibi rahat, relax kullanacaksın.
Kaynak yapacak bir saçım var elhamdülillah.
Aynen.
Evet.
Pırıl pırıl, mis gibi, lokum gibi oldu.
Evet. Evet, çok güzel oldu.
Ve iki yüz, e, iki yüz yedi adet tamam yetti.
iki yüz yedi. Evet, yetti.
Yeteni bırakıyoruz zaten.
Evet, yetti.
Mesela iki yüz on değil, iki yüz beş değil, iki yüz yedi.
iki yüz yedi.
Çünkü o kadar ihtiyacı vardı. Parmakların akıyor. Nasıl rahat kullanıyorsun?
Evet. Gayet.
Yani mevcutta ağırlık yok, batma yok, çekme yok.
Hayır, batma yok, çekme yok.
Gayet konforlu.
Evet.
Heh, parmaklarını şöyle bir dolu dolu. Heh, rahat rahat. Evet, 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 çok güzel. Onu görsünler. O rahatlığı, o konforluğu görsünler ki en ufak bir soru işareti kalmasın.
Kalmasın.
Kalan soru işaretlerini de yedi yirmi dört arayıp iletişime geçebilirsiniz.
Aynen öyle.
Keyifli günler. Vay be. Tanrı kadını yarattı saçı.
Aa, evet, çok mutluyum.
Vallahi Tanrı kadını yarattı. İyi ki tanıştık, iyi ki geldiniz. İyi ki de güzel bir abla kardeş hukukumuz oluştu.
İyi ki. İyi ki. İyi ki.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
Ben de öyle.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Hem komşumuz lokasyon olarak yakın Maltepe'den geldi. Hem de üç ay öncesinde kendisiyle tanıştık. Ee, bizi keşfetten gördü, aradı, danıştı. Sonra yüz yüze görüşelim dedik. Sağ olsun geldi üç ay önce detaylı tüm bilgiyi aktardık. Bugün burada iş yoğunluğu ve hayat koşuşturması anca nasip oldu.
Nasip oldu, evet.
üç ay sonra gene emin ellerde ve doğru adreste Ali Tuncel'in e, emin ellerine saçlarını emanet etti.
Çok şükür.
Güvendi, içine sindi. E, videoları zaten her gün izliyor. Sıkı takipçimiz.
Evet.
Kendisi de sizlerden iyi olmasın. Harika bir kalbi var. Tertemiz.
Teşekkür ederim.
E, harika da saçları var. E, mevcuttaki saçlarına ilk kez medikal kaynak uygulanacak. Saçınızın mevcut e, dokusuna, dalgasına ve saç karakterinize uygun da en yakın doku, dalga ve karakterde pırıl saçlarımızı birlikte beğenip birlikte seçtik.
Evet. Evet. Evet.
Şu an takılacak.
İnşallah.
Hatta ve hatta diğer e, devamı da şöyle.
Yedeği de var.
Onu da gösterelim.
<laughs> Yedeği ama.
Hani bu aynen yedi yedi var şundan dolayı. Şimdi arabaya dizdik. Arabada görünüyor. Bir kadraj tam almıyor olabilir. Takılacak saçımız da bu. Ben direkt böyle göstermek istedim.
Evet, öyle. Evet, böyle olacak inşallah.
Şimdi e, yola iki yüz adetle başladık.
Lülük.
iki yüz adeti taktık. Yetti, kafi bırakıyoruz. Bizde şu var. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyor bizi. Takipçilerimiz ve müşterilerimiz.
O saç iki yüz adet yetiyorsa takmış olmak için takmıyoruz. O saça üç tane de eksik gelse, yirmi beş tane de eksik gelse, öyle taçlanması gerekiyorsa profesyonel bir şekilde onu o şekilde taçlandırıyoruz. Startımızı iki yüz adet verdik. Saçlarımızı yeteceğini düşünerek ki yetecek gibi duruyor. Yetmezse de ben buradayım, saç burada, Fulya Hanım burada.
Ben de buradayım. <laughs>
<laughs> O şekilde finalde görüşeceğiz. Fulya Hanım çok heyecanlı, ben ondan heyecanlı. Ee, çok şükür on yedi yıllık sektörde sırf yedi yılı işin temeli ve mutfağından yetişerek işlerimizi bu şekilde, e, güzel güzel sizlere, e, sunuyoruz. Daha da gelmek isteyen, tereddütte kalan gelsinler.
Çıkın çıkın gelin. Evet.
Hiç tereddüt etmesinler değil mi?
Evet, hiç.
Ya.
Evet.
Teşekkür ederiz.